Kızları etkilemek için kendimizden övgülerle dolu bir şekilde bahsetmemiz gerektiğini düşünürüz. Ne kadar zengin olduğumuzdan bahsetmeli, ne kadar iyi bir insan, ne kadar cömert biri olduğumuzu göstermeliyiz zannederiz. Bol bol espriler, kendi özgeçmişimizi anlatmalıyız diye düşünürüz. Tamam, her birinin karşı tarafı etkilemek için bir takım faydaları olabilir.
Parayı kabul ediyorsun yani sonunda. Önemli, para önemli yani.
İşte ediyorum artık, ne diyeyim. Hayır, seni denedim. Bak, şu konuda anlaşalım. Evet, sadece paraya değer veren, para odaklı kadınlar var. Ama bence bu kadın modeliyle çok da mutlu olamayacağız. O yüzden bu konuyu önemsemiyorum. Bakın, kızları etkilemek, çekici olmak için mutlaka ve mutlaka onlarla konuşmamız gerekmiyor. Konuşmadan da kızların dikkatini çekebilir, hatta onları fazlasıyla etkileyebilirsiniz. Bence 7 adımda bu etkiyi sağlamak mümkün. 1. Göz teması. Susuyoruz ve gözlerimizi konuşturuyoruz. Şarkıda da dediği gibi sen sus, gözlerin konuşsun. Göz teması insanlar arasında bağlantı kurmanın çok önemli bir yolu.
Nasıl acaba, ben mi beceremiyorum? Böyle bakıyorum insanlara, şey olmuyor yani.
Böyle mi bakıyorsun?
Böyle bakıyorum işte.
Böyle bakma. Vallahi bak, polis alır seni. Bu nasıl bakış ya? Sadece gözlerimizle bakışarak da iletişim kurabiliriz. Araştırmalar göz temasının güven ve bağ kurma üzerinde olumlu bir etkisi olduğunu söylüyor. O yüzden bu etkinin gücünden yararlanmalıyız. Ara ara bakışarak göz teması kuralım. Gözüm sende, seni beğendim, tarzını beğendim, seninle ilgileniyorum, seni önemsiyorum tarzındaki mesajlarınızı gözlerinizle verebilirsiniz. Göz teması kurarak duygusal bağınızı güçlendirin. 2. Kendine güven ve rahatlık. Kendinizi güvende hissetmek ve rahat olmak çevrenizdeki insanlar üzerinde etkileyici bir hava yaratır. Kendinizden her zaman emin olun ve dik durun. Dik duran bir beden her zaman kendine güvenen ve etkileyiciliği yüksek bir görüntüdür. Karşınızdaki insanlar üzerinde daha etkileyici bir izlenim bırakır. Zaten birçok araştırma dik duruşun özgüveni arttırdığını ve insanların size karşı daha olumlu bir izlenim oluşturduğunu göstermekte. Dik durmak beden dilinde güven ve kararlılık sinyali olarak algılanır. 3. Beden dili. Beden dili duygularımızı ve niyetimizi iletmek için güçlü bir araç. O yüzden mutlaka bu güçten yararlanmalıyız. Mesela ilgisini çekmek istediğimiz kişinin yakınında durmalıyız. Çünkü yakın duruş insanlar arasında daha yakın ve samimi bir ilişki intibası yaratır. Yakın mesafede durmak karşılıklı olarak daha fazla duygusal bağlantı kurulmasını sağlar. Ayrıca karşımızda kişiye güven ve samimiyet hissi verir. İnsanlar arasında daha yakın mesafede durmak, kişilerin birbirlerine daha çok güvendiğini ve daha samimi bir bağ kurduğunu hissettirir. Sonra bedenimiz karşımızdaki kişiye dönük olmalı. Kollarımızı birbirine bağdaştırmadan durmalıyız ki iletişime açık olduğumuzu gösterelim. Mümkün oldukça temas etmeye çalışalım. Araştırmalar uygun bir şekilde yapılan dokunmanın duygusal bağları güçlendirdiğini, güveni arttırdığını ve pozitif duyguları tetiklediğini gösteriyor. Sarılmak gibi ya da el ele tutuşmak gibi. 4. Görünüme özen göstermek. Bu madde aslında kanalımızın da ana konularından biri. Hep vurguluyorum zaten ama kızları konuşmadan da etkilemek için bu konunun altını çizmek şart. Kendinize özen göstermek, bakımlı ve düzgün görünmek etkileyici olmanızı sağlayacaktır. Her zaman temiz ve düzgün giyinin. Kendinize, tarzınıza uygun ve şık kıyafetler tercih edin. Saç, sakal gibi kişisel bakımlarınızı ihmal etmeyin. Siz nasıl ki ilk görüşte karşınızdaki kızın dış görünüşüne bakıyorsanız kızlar da size aynı şekilde bakıyorlar. Unutmayın. Bu konuda kanalımızda bolca video var. Lütfen izleyin. Moda trendleri, saç bakım önerileri, vücudunuza göre kıyafet önerilerine dahil bir sürü video var. Hepsini izleyin. 5. Olumlu enerji yayma. Bence bu da çok önemli. Çünkü pozitif bir enerji çevrenizdeki herkesi olumlu anlamda etkiler. İyi bir ruh hali sergileyin. Neşeli ve mutlu olun. Surat asmayın ve çok ciddi durmayın. Etrafınızdaki insanlara içten samimi yaklaşın ve iç karartmayın. 6. Aynalama. Aynalama karşı tarafın beden dilini, tonlamasını ve söyleyiş dilini taklit etmek anlamına gelir. Yani diyelim ki karşınızdaki kişi bacak bacak üstüne attı. Siz de atıyorsunuz. Ya da saçıyla oynadı. Siz de aynı şekilde saçınızla oynuyorsunuz. Bu şekilde o kişiyle aranızda bir bağ kurmuş oluyorsunuz. İnsanlar kendilerini başkalarının anladığını, benimsediğini hissettiğinde daha rahat hissederler. Aynalama karşı tarafın size daha yakın ve samimi hissetmesini sağlar. Karşı taraf üzerinde de güven hissettirmenizi sağlar. Karşı taraf kendisini anlaşılmış ve benimsenmiş hissederse daha fazla güven duyar. Bu ilişkinin derinleşmesine ve daha olumlu bir iletişim ortamının oluşmasını sağlar. Ancak ve ancak aynalama taklit etme anlamına gelirken karşı tarafın davranışlarını doğal bir şekilde takip etmek ve samimi bir niyetle yapmak önemli. Aşırı ve yapay bir şekilde aynalama yapmak karşı tarafın güvenini kaybetmenize ve ilişkide olumsuz bir etki yaratmanıza sebep olabilir. Yani özetle dikkatli bir şekilde aynalama yapmanızı önemli rica ediyorum sizden. 7. Güler yüz. Gülümsemek sıcaklık ve samimiyet yayar. İçten bir gülümsemeyle yaklaşmak insanları olumlu anlamda etkiler. Ortamı da yumuşatır, kalpleri de. O yüzden somurtmayalım beyler. Kaşlarınızı hiçbir zaman çatmayın. Ayrıca gülümsemek sadece karşı tarafa değil, size de iyi gelir. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Evet, sadece 7 adımda hiç konuşmadan kızları etkileyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbiri de zor, öyle yapamayacağınız şeyler de değil. Üstelik her biri de sizin ruh halinizi olumlu anlamda destekleyecek nitelikte. Söylemesi benden, Artık bir zahmet uygulaması da sizden. Şimdi videonun altına bir kod bırakıyorum. Görünümünüze özen göstermenizi desteklemek için hatemoğlu.com sitesinde kullanabileceğiniz bir indirim kodu bu. Hatemoğlu.com sitesinden alışveriş yapan ilk 10 kişi bütün ürünlerde geçerli tüm indirimlere ek %20 indirim şansını yakalayarak kullanabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize şık ve karizmatik davranın.